Kıymetli izleyicilerimiz, bugün ticaret veya yatırım amaçlı alınan taşınmaz mallar için zekat vermek gerekir mi sorumuzu cevaplayacağız. Ticaret maksadıyla elde bulundurulan taşınmaz mallar zekata tabidir. Kişilerin ticari amaçlı olarak alıp sattıkları taşınmaz mallar da bu kapsamda yer alır. Buna göre büro ve mesken gibi kullanım amaçlı olmayıp alıp satmak amacıyla kişilerin ellerinde bulundurdukları taşınmazların bir yıllık borçları çıktıktan sonra değerleri nisap miktarına ulaşmış ve üzerinden bir yıl geçmiş ise 40'ta 1, %2,5 oranında zekatının verilmesi gerekir. Ticaret veya yatırım amaçlı, yani daha sonra değerince satmak üzere alınmış olan taşınmazların zekatları her yıl piyasa değerleri üzerinden verilir. Ev, dükkan, tarla veya bağ bahçe yapma niyetiyle satın alınan arsalar zekata tabi değildir.